Bir televizyon programında da anlatmıştım. Çok sıcağı sıcağına olmuştu. Çünkü hakikaten benim için çok enteresan bir an. Sabiha Gökçen'den Kayseri'ye geleceğim. Birden çok böyle karşımda bir hanımefendi koptu ama dedim ki kadın beni bıçaklayacak ayol, şimdi üstüme geliyor dedim yani. Öyle bir durumda üstüme üstüme geldi. Bayağı bir mesafe var. Nefret ediyorum sizden diye. Ay şimdi ne yapacağımı şaşırdım bir anda. Hemen ay çok teşekkür ederim. Çok iyi oynuyorum demek ki dedim.
Ama öyle.
<laughs> Kadın bir anda topa. Ben size demedim Işıl Hanım. O zaman bana niye söylüyorsun <laughs> dedim.
<laughs> Hamiyet Hanım'a söyledim.
Yani böyle enteresan şeyler de oluyor tabii. Ee, tehdit edenler oluyor.
Gerçekten mi?
Evet yani mesela Ayşegül'le Ayşegül Günay'la bir yemek yiyelim dedik. Yarım saat bir zamanımız var. Bu yaz oluyor hadise. Bir otobüs geldi. Mersin'den geliyorlarmış. Kıyamet kopuyor. Aa bu arada da size çok enteresan bir şey anlatacağım. Çok güzel bir anı.
Unutmuyorum.
Kahkahalarla güldüğümüz bir anı. Ee, dedim ki ne olur yarım saatimiz var. Sabah altı buçuktan beri ayaktayım. Bir çorba içeceğim. Söz veriyorum resim çektireceğiz. O kadar asabileştiler ki bir tanesi döndü ki seyretmeyeceğim sizi bir daha dedi. Aa, e seyretme dedim.
E ne diyeceksin?
Yok ya seyret dedim. Çektireyim seninle resim. Ama çorbamı içtikten sonra dedim.
Ha, onu da koydunuz şart. <laughs>
<laughs> Geçenlerde de çok enteresan.
Bu komik olay mı anlatacağınız?
Bu, e, bu, bu üzerinde biraz düşünülmesi gerek bir olay.
Ha.
E, hiçbir yorum yapmayacağım. Sadece olayı anlatacağım. E, bizi seyreden izleyicilerimiz varsa e, ki mutlaka olacak, biraz üstünde düşünsünler diye bunu anlatmam lazım.
Ya peki. Heyecanla bekliyorum ben de.
E, geçenlerde yemek yiyoruz. Büyük bir grup halindeyiz otelde. Demeye kalmadı, bir grup geldi, bir otobüsten gelmişler. Neyse bilmiyorum ben kim olduklarını. Ben zaten sonra geldim. Demeye kalmadı, iki tane hanımefendi geldi. Bir tanesi döndü, gözümün içine baka baka, aa Işın Karaca dedi. Hayır yanlış dedim. Ben Ayten Alpman'ım dedim. Yanındaki hemen böyle yaptı. Ay evet evet Ayten Alpman dedi. Hiç yorumsuz. <laughs>
<laughs> Yorumsu ya e, o oluyor. Yani ben tabii ki sizin e, şöhretiniz.
Aa, ama müthiş bir şey bu.
Evet.
Müthiş bir şey. Yok. Bu olmaz.
Evet. Haklısınız.
Bu olmamalı. Ee, gene yorum yaptım. Yapmamam gerekiyordu. Ee, çok güldük biz ama e, biraz üzerinde düşünülmesi gerek.
Aslında gerçekten düşündürülmesi gereken bir şey.
E, çünkü şöyle bir şey oluyor. E, çok yıllar verdik biz bu işlere.
Evet.
Çok emek verdik. Nice hamiyetler gelecek geçecek. otuz beş tane başrol oynamışım devlet tiyatrosunda.
Evet. Ve keza hı, onu söyleyecektim.
yirminin üstünde şarkım var. Bu yaşa da gelmişim. Azıcık dikkat diyorum yani. Azıcık dikkat.
Ya onu söyleyeceğim Işıl Hanım. Ben de e, sokağa çıktım dedim ya mesela geçen gün e, dizimizle ilgili Yer Gök Aşk'la ilgili röportaj yapmaya çıktım. E, bir hanımefendi geldi. Ya ben seni tanıyorum ama tanıyorum ama nereden bir türlü çıkaramadım. Adın neydi senin dedi. Şimdi siz ki yıllarını vermişsiniz e, tiyatroya, e, müziğe. Ben daha çok yeniyim ama o bile beni böyle bir rahatsız etti. Yani böyle bir üzüldüm. Niye, niye böyle yapıyor diyor. O yüzden çok iyi anlıyorum ne demek istediğinizi. Bence de biraz dikkatli <laughs> olalım diyorum.
Yok. Yok, ben üzülmedim işin enteresan tarafı. Çünkü insan bazen karıştırabilir de o da olur, bu da olur.
Trajikomik aslında.
Tanı, tanımak da mecburiyetinde değil. Ama e, galiba biraz dikkat etmek gerekiyor. E, çok e, kırılgan bir nokta bu.
Hmm. Bir tarafın öyle deyip ardından da diğerinin aa evet evet Ayten Alpman diye desteklemesi daha da <laughs> fena.
Çok kırılgan. Yani bu arada ne Işın Karaca tanınıyor. Bu çıkıyor ortaya. Ne Işıl Yücesoy, ne Ayten Alpman, ne... <laughs>
<laughs> Hiçbir şey yok.
Yani anlatabiliyor muyum?
Yok, çok iyi anlıyorum.
Sadece birden kendinizi şöyle bir duyguya kaptırıyorsunuz. Ben bir metayım. Evet. Beni tüketi, üre, ben üreteceğim, onlar tüketecek ve ben bir gün tükeneceğim. Gibi bir şeye giriyor insan. Ee, biraz canım sıkıldı, sıkılmadı değil.
O da ruhu bozuyor biraz. Haklısınız, haklısınız.
<laughs>
O zaman böyle